Merhaba, Özel Medicabil Hastanesi Hasta Hizmetleri Yöneticisi Ümit Solmaz ben. Bugün sizlere sağlıkta yönlendirmeden bahsedeceğim. Hastanelerde halkla ilişkiler yönetiminin en önemli amaçlarından biri, hastaneye ilk girişten tedavisini alarak hastaneden ayrılana kadar geçen süreçte hasta ve hasta yakınlarının memnuniyet düzeylerinin yüksek olmasını sağlamaktır. Yönlendirmedeki temel amacımız hastanın, hasta yakınının, refakatçilerin, ziyaretçilerin ve çalışanların kuruma gelme amacına uygun olarak en etkin ve doğru iletişim ile hizmete erişimlerini kolaylaştırmaktır. Hasta ve çalışan odaklı hizmetler kapsamında hizmete erişim ayrı bir bölüm olarak değerlendirilmiştir. Sağlık Bakanlığı sağlıkta kalite standardına bakacak olursak, sağlıkta kalite standartları hizmete erişim bölümünde hastaların hizmete erişimini kolaylaştırmak üzere hastanede karşılama, danışma ve yönlendirme hizmeti verilmelidir. Rehberlik bölümünde hastanenin hizmet verdiği hasta popülasyonu göz önünde bulundurularak hastaneden hizmet alan tüm hastaların, buna yabancı hastalarımız dahil olmak üzere hizmete erişimi kolaylaştırılmalıdır. Hizmete erişim birinci maddesinde karşılama, danışma ve yönlendirme hizmeti sunan birim bulunmalıdır. Bu birimde çalışacak olan personel sayıları, günlük ortalama poliklinik sayısı gibi faktörler çerçevesinde önceden belirlenmelidir. İkinci maddesinde ise birimde sunulan hizmetlere erişimi kolaylaştırma yönelik gerekli ekipman, yani hastane bilgi rehberi, tanıtıcı broşür, telefon, bilgisayar, kurum içi telefon rehberi gibi bunlar bulunmalıdır. Üçüncü maddesinde ise birimde çalışanların kıyafetleri hastanedeki diğer çalışanlardan ayırt edici şekilde farklı olmalıdır. Örneğin aynı kıyafetin üzerinde ayırt edici farklı bir fular, şapka, baskı bulunması gibi. Dördüncü maddesinde ise birimde çalışanlara yılda en az bir kez hizmet sunum süreçlerine ilişkin eğitim verilmelidir. Eğitim programında hasta memnuniyeti, hasta hakları, sorumlulukları ve uyması gereken kurallar, iletişim becerileri konuları yer almalıdır. İletişim nedir diye baktığımız zaman, İletişim insanlar arasındaki düşünce ve duygu alışverişi olarak ele alınmaktadır. İletişimin amacı, iletiyi alan ve iletiyi veren arasındaki bilgi, düşünce ve tutum ortaklığı yaratmaktır. Sağlıkta ise iletişimin güçlü olabilmesi için hasta ve hasta yakınları ile etkili iletişim kurulabilmeli, engelli hasta ile etkili iletişim kurulabilmeli, hasta memnuniyeti yaratacak davranış modeli uygulanmalıdır. Davranış modellerinden bahsedersek selamlama, gülümseme, göz teması, yer gösterme, fiziksel ve psikolojik olarak hastayı veya yakınını rahatlatma, tanışma, dinleme, sorularla talebini doğru olarak algılama, hasta ve hasta yakınını işlem hakkında bilgilendirme, endişelerini giderme ve işbirliği halinde gerekli işlemleri yapma, hasta ve hasta yakının söylediğinizi anladığından emin olma. Karşılama ve yönlendirmede başarı için ilk izlenim çok önemlidir. Duruş, bakış, ses tonu, beden diliyle iletişimde ilk 10 saniye içerisinde olumlu ya da olumsuz bir izlenim yaratılır.
Olumlu bir izlenim için motivasyonu yüksek ve güler yüzlü olmalı, hizmet alanlarını ve verilen hizmeti bilmeli, kilit idari çalışanların isimlerini, görevlerini ve çalışma alanları bilmeli, hastanın yönlendirildiği yeri anladığından emin olmalı, sabırlı olmalı, kılık kıyafet düzenine uymalı, güven uyandırmalı, nazik olmalı, hızlı ve pratik olmalı, empati kurmalı, hasta hakları konusunda bilgili olmalı, gerektiğinde hasta ve hasta yakınlarına refakat edebilmeli, kriz anını yönetebilme becerisine sahip olmalı. Hastane yönetiminin verdiği yetki ve talimatlar doğrultusunda hizmet alanlara, yani hasta ve yakınlarına, ziyaretçilere, çalışanlara öncelikleri de dikkate alarak yardımcı olmak üzere bina girişlerinde, servise çıkışlarda, asansör kullanım alanlarında, hasta kayıt bankolarında, çağrı merkezlerinde yönlendirme hizmeti verilmelidir. Bahsettiğimiz öncelikli alanlar ise şunlardır. Sağlık Bakanlığı 2017-10 sayılı genelgede belirlenen öncelikli sırası şu şekildedir. Acil vakalar, yani ani gelişen hastalık, kaza, yaralanma ve benzeri durumlar ile ivedilikle tıbbi müdahale yapılması gerektiğini hekim tarafından karar verilen vakalar, engelli hastalar, hamileler, hizmetteki Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarma Komutanlığı rütbeli personeli, harp ve vazife şehitlerinin dul ve yetimleri ile malul ve gaziler ile aileleri, 65 yaş üstü yaşlılar, 7 yaşından küçük çocuklar, öncelikli olarak garnizon dışından sevkle gelenler olmak üzere hizmetteki Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarma Genel Komutanlığı personeli ve bakmakla yükümlü olduğu kişiler, karşılama ve yönlendirme personelinin alması gereken eğitimler, hatta bu eğitimleri tüm hastane çalışanlarına verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu eğitimler hastane hakkında genel bilgilendirme, hastanenin genel işleyiş ve yapısı, etik ve hasta hakları, hasta ile çalışan güvenliği ve iletişimdir. Sonuç olarak hasta memnuniyeti, hizmetin sunumunu, hasta ile hizmeti verenlerin etkileşimini, hizmetin varlığını, sürekliliğini, hizmeti verenlerin yeterliliği ve iletişim özelliklerini içeren çok boyutlu bir kavramdır. Hasta memnuniyeti, sağlık hizmetlerinin bir sonucu ve genellikle hizmet kalitesinin bir göstergesi olarak kabul edilmektedir. Hizmet kalitesinin değerlendirilmesine yönelik olarak hasta memnuniyeti anketi yapılmaktadır. Anketin içerisinde danışma ve yönlendirme hizmetlerinin değerlendirilmesi bulunmaktadır. Hasta hakları sorumlusu tarafından yapılan bu anket, hastane hasta görüşlerinin değerlendirmesi toplantısında değerlendirilip sonuçlar Sağlık Bakanlığı ile paylaşılmaktadır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.